Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kuzenlerimizdeyiz arkadaşlar. HERONPUPPY'nin hakiki izleyicilerindendir kendileri. Arkadaşlar görüyorsunuz HERONPUPPY'nin tıpatıp aynısı arkadaşlar.
Aynen. Ama sonunda.
Sadece şurada O yerine A var. Bunu da fark edeceklerini düşünmüyorum arkadaşlar. Ve sonunda 1, 2, 3, 4 var. O da şuradan zaten gözükmüyor. Arkadaşlar görüyorsunuz sadece HERONPUPPY'ymiş gibi duruyor.
Aynen.
Şu A da çok belli değil arkadaşlar. Şimdi kuzenim bu. Ona göstereceğim arkadaşlar bunu. HERONPUPPY arkadaşlığımı kabul etti gibi. Normalde bu gerçek HERONPUPPY değil arkadaşlar.
Evet.
Şimdi acaba Berkay ve Dilara ne diyecek?
Bakalım inanacaklar mı?
Yani kuzenlerim. Berkay, Dilara gelin. Geliyorlar arkadaşlar. Geldiniz mi?
Geldik.
Evet geldik. Ne oldu? Aa, videoda mıyız?
Aha.
Merhaba.
Merhaba.
Evet, HERONPUPPY biliyorsun değil mi Berkay?
Evet, hayranlıyım, aboneyim.
Dilara.
Kesinlikle biliyorum ama isteklerimi...
Aha bak HERONPUPPY.
Oha, nasıl oldu?
Oha!
Ne yaptın?
Ben istek attım, benimkini niye kabul etmedi?
Ben özelim.
Aynen oha.
Ben özelim evlat.
Ya nasıl yaptın bunu Fatih, bize de göster.
Bana da yap.
Videodayız arkadaşlar, şu an şoktayım.
Ya bana da, bana da, bana da, bana da. Bana da yap, bana da yap, bana da yap.
Nasıl yaptın ya? Bizimkiler hiç kabul etmedi.
Nasıl?
Bizi kandırmıyorsun değil mi?
Hayır. Ya baksana gerçek HERONPUPPY her şeyi aynı ya.
Oha! Şuna bak oğlum. Tabletimi alıp geliyorum hemen.
Ben de ya istek atacağım. Allah.
Koş.
Aldım.
Oha. Nasıl ya?
Aldım.
Hemen gidiyorum o kadar durumda şu an şoktayım.
Arkadaşlar roleplay falan sanmayın, bunların gerçek halleri bu.
Bana niye söylemedin bunu?
Neyi?
Video sakladık.
Bunu. Allah'ım ya.
Videosunu çekmek için.
İnanamıyorum. Aşk olsun sana Fatih. Bizimkileri kabul etmedi ama.
Puh! Bize niye söylemedin?
Kapat kamera işini, tartışacağız seninle.
Vururum kafanı.
Kapattım.
Ya niye arayamıyorsun sen ya? Aa, yani hayranım yani şu an bunu yapman hoş değildi Fatih.
Sakin ol. <laughs>
Bak benim de arkadaşım.
<laughs> Sen de söylemedin. Aşk olsun, sen de söylemedin. Bize ihanet etmişler Berkay.
Evet, HERONPUPPY'nin videolarına çıkacağım artık. Her videoda beni göreceksiniz.
Biz ne olacağız?
Aynen. Ben de sana gireceğim, ben de sana gireceğim.
Biz ne olacağız?
VIP server giremezsin ki.
Evet
Gireceğim, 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 gireceğim.
ben de girebileceğim, siz ikiniz giremeyeceksiniz.
Allah'ım ya.
Ama
Ama ya. Bize ihanet etmiş bunlar arkadaşlar.
gel, çek git, gidiyoruz gel.
Gel ya, tamam tamam gel.
Gidelim, küstük.
HERONPUPPY'de bir farklılık görüyor musunuz?
Bilmem, bakayım bir. Yo, farklı değil.
Ya yok. Yok.
Her şey aynı değil mi?
Aynı tabii, kaldırma falan da çalışmıyor. Bunu biliyorum.
Bak siyah oyunun grubunda. HERONPUPPY siyah oyunun grubunda olur mu?
Aa! Aa ama
Olur.
Adı HERONPUPPY bu.
HERONPUPPY mi?
1, 2, 3, 4.
Ha bizi kandırdın sen.
Evet.
Allah Allah. Puh sana puh. Arkadaşlar şu an şoktayım. Daha deminkinden de fazla. Aşk olsun sana. Fatih.
Bakın her...
Hello Bubby.
Kandırmış bizi, kandırmış. Yazım yanlışını fark etmedik. Her an Papi yazmış. Allah'ım ya. Nasıl düşünmedik bunu?
Çünkü neyse.
Of of. Aşk olsun.
Gerçek HERONPUPPY bu ve bir arkadaşı var. O da Legend Pro Panda.
Aha, hiç kimseyi mi
Rengini mi sarı mı yapmış rengini?
kabul et?
Ya öyleydi. Sarı.
Yani inanamıyorum şu an.
Yo iyiymiş.
Aman ben gidiyorum ya.
Ben de gidiyorum ya.
Kapatın şu kamerayı. Allah Allah.
Allah Allah. Bu nasıl rezalettir.
<laughs> Bu nasıl rezalettir deyip gitti arkadaşlar.
Evet <laughs> gördünüz.
Arkadaşlar roleplay
Puh.
son bir kere daha tükürdüler. Evet arkadaşlar roleplay falan sanmayın. Bunların gerçek halleri bu normalde de. Normalde de böyledir.
Evet.
Eski videolarımı izlerseniz arkadaşlar görebilirsiniz ne olduğunu.
Hı hı.
Özellikle mesela Berkay'ı görmek istiyorsanız hangisi daha pahalı Roblox bilgi yarışmasını izleyebilirsiniz.
Evet.
Berkay'ın zaten belli olur arkadaşlar. Böyle oldu. Oradan görebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada kanalımda güzel videolar mevcut. Abone olan herkes için çok teşekkür ederim arkadaşlar. 500 abonede Adopt Me'den.
Ben teşekkür...
Evet Dilara Berkay da geldi. Söyleyin.
İnanamıyorum sana.
Rezalet.
Berkay zaten çılgın, onu şey zannediyor.
Evet.
Ya tamam yürü git ya.
Gidiyorum.
Gittik.
Gelip gelip gidiyorlar ya.
Diğer haber.
<laughs> Berkay kapıyı çekti. Dilara kapının arasında sıkıştı. Arkadaşlar 413 abone için herkese çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu videoyu izlerseniz de zaten böyle olduğunu anlarsınız arkadaşlar. Merak etmeyin, cidden böyleler.
Evet.
500 abonede Adopt Me'den Fly Ride Dragon falan çekiliş yapabilirim. Veya Fly Potion arkadaşlar. Onun için abone olursanız da çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videolarımı da izleyebilirsiniz. Güzel videolar var. Robux olmayanlar kesinlikle bu videoyu izlesin. Siyah videosuna çıktığım videoyu da buradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve nasıl çıkılacağını bu videoda anlattım.
Evet.
Veya diğer Roblox YouTuber'ların videosunun nasıl çıkılacağını da bu videoda anlattım arkadaşlar. Ve son videomda arkadaşlar siyah oyun olarak bir gün geçirdiğim videosu var.
Buradan da izleyebilirsiniz kanalımdan arkadaşlar. Cidden gerçek gibi duruyor. Bu da arkadaşlar bir tane
Hayranımız.
evet, YouTube'dan hayranımız gibi bir şey. Arkadaşlık isteği atmış, kabul ettim. Güzel bir trolleme videosu çıkarabiliriz diye.
Evet.
Oldu da. <laughs> Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Hatta bir sonrakinde oyuna da girebilirim belki, bilmiyorum. Böyle arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz.
Evet.
Arkadaşlar bu arada Brookhaven'da da bir tane hikaye videosu çektik. Fena olmadı aslında. İstiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Eğer açık olursa tabii yorumlar.
Abonemiz artmazsa onu yedek olarak kullanacağız.
Evet arkadaşlar, öyle kullanacağız. Like atıp abone de olabilirsiniz ve Buildabot'ta da arkadaşlar dünyanın en büyük gemisini yaptım arkadaşlar.
En hızlı.
Dev gibi bir şey. Aa bakın, HERONPUPPY oyuna girdi arkadaşlar. Girelim mi? <laughs> Gerçek değil bu arada, siz de fena inanmayın. Onu da gösterebilirim arkadaşlar sonraki videolarda. Bu yüzden like atıp abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.